Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dermabien ürünleriyle cilt bakım rutinimi uygulayacağız. Hazırsanız hemen videomuza başlayalım. Bir süre öncesinde Dermabien markası bana denemem için bazı ürünlerini gönderdi. Ben de rutinlerimdeki diğer ürünleri çıkararak yerine Dermabien'e ait olan bu ürünleri ekledim. Çünkü çok denemeyi istediğim ve merak ettiğim ürünlerdi açıkçası. Sizlere de etkilerini anlatabilmem için bir süre bu ürünleri kullanmak istedim. Ve sonuçta bu ürünlerden memnun kaldığım için de sizlere böyle bir video hazırlamak istedim. Zaten daha önce de pek çok cilt bakım rutini videolarımda hangi ürünleri kullandığımı tek tek göstererek cildimdeki sonuçlarını, gözlemlediğim faydalarını sizlere anlatıyordum. Bu ürünleri de beğendiğim için böyle bir video hazırlamak istedim. Bu arada bu sponsorlu bir video değil, ancak bu ürünleri bana hediye olarak gönderen Dermabien ailesine çok teşekkür ederim. Benim de bu ürünlerle tanışmamı sağladıkları için. Şimdi hemen ürünlerle uygulamaya geçeceğim. Şu anda yüzümde herhangi bir şey yok. Temiz cildimin üzerine direkt ürünleri uygulayarak sizlere nasıl kullandığımı da anlatarak göstermeye başlayacağım. Öncelikle bana gelen seride elimdeki ürünlerden bir tanesi denemeyi çok istediğim Melacure serisine ait olan bir C vitamini serumuydu. Bu içerisinde %15 C vitamini bulunan ve yenilenmiş versiyonunda ayrıca içerisine ferulik asit de ekledikleri çok güzel bir serum. C vitamini ile ilgili daha önceden videolar hazırlamıştım sizlere ve sabah rutinlerimde C vitamini kullandığımı, faydalarını da çok beğendiğimi, dolayısıyla vazgeçilmez cilt bakım rutini ürünlerimden biri olduğunu söylemiştim. Pek çok C vitamini ürünü kullandım ve şimdi sonbaharın gelmesiyle de birazcık daha cildimde de daha etkili olan, içerikleri bakımından daha yoğun, L-askorbik asit türünde içeriklere sahip olan ürünleri kullandığımı da zaten yine daha önce paylaşımlarında söylemiştim sizlere. Şimdi bu ürün de içerisinde L-askorbik asit formunda ve aynı zamanda lipozomal C vitamini bulunan bir ürün. Bu lipozomal C vitamini dediğimiz hücrenin içerisine girerek direkt nokta atışı yaparak hücreye nüfuz etmesi kolaylaşan ve etkilerini de daha çabuk göstermesini sağlayan bir formülasyona sahip aslına bakarsanız. Şöyle söyleyeceğim, ben C vitamininin cildimdeki aydınlanma etkilerini çok seviyorum fakat belli dozlara alıştırarak cildinize uyguladığınızda da lekelerdeki açılmayı da gerçekten gözlemliyorsunuz. Bunun dışında C vitamini etkileri ince kırışıklıklar üzerinde de ciddi bir etkisi var. Ve yenilenmiş versiyonda bu üründe içerisine ferulik asit de eklemelerinden dolayı cildin bariyerine çok büyük destek olan ve dışarıdan gelen etkilere karşı, serbest radikallere karşı cildi savunan güçlü bir formülasyona sahip olmuş. İçerisinde aynı zamanda niasinamid bulunuyor. Cildi aydınlatma etkileri var. Cildin sebum dengesini düzenliyor. Yine ince çizgiler üzerinde çalışma etkileri de var. Hyaluronik asit bulunuyor. Hümektan olduğu için cilde nem çekme etkileri de var. Bir de içerisinde aynı zamanda glutatyon da bulunuyor ve bu da yine cildin ton eşitsizliklerini düzenlerken yeni lekelerin oluşmasına karşı da engellemiş oluyor. Ben içeriklerini çok beğendim. Kullandığım zaman cildimdeki duruşunu ve cildimde kesinlikle sivilce yapmadan aynı zamanda renk eşitliği sağlamasını da çok beğendim. Kısa sürede de gerçekten bunu gözlemleyebildim.
Şimdi sizlerle birlikte hemen uygulamaya geçeceğiz. Sabahları C vitamini kullanıyorum. C vitamini kullanırken de özellikle şöyle elime 3 damla kadar alıyorum. Gördüğünüz gibi tamamı değil, 3 damlası yeterli oluyor. Çok güzel nem verme özelliği var. Tamamen pipetin içerisindeki bütün ürünü cildime uygulamıyorum. Bu kadarı bile yeterli oluyor. Çok da güzel böyle bir turunç etkisi var. Yani turunç kokusunu da alıyorum. Bu arada kahküllerimi hemen toparlıyorum tekrardan. Böyle hafif bir narenciye kokusu da alıyorum uygularken. Cildime bunu bir güzel emdiriyorum. Cilde çok güzel nem veren bir ürün. Bu arada yani uyguladıktan sonra mesela ekstra başka serum uygulamama gerek kalmıyor. Ayrıca bunun üzerine mesela nemlendirici krem uygulamadan direkt güneş kremi de kullanabilirsiniz. O derece yeterli gelebiliyor nemi serum olarak. Altına herhangi bir şekilde tonik uygulamadım. Direkt C vitamini cildime uyguladım. Cildimdeki duruşundan, cildimi yağlandırmamasından ama nem vermesinden çok memnun kaldığımı söyleyebilirim. Asla böyle yapış yapış da kalmıyor. Çok güzel cilt tarafından emilen, nem desteği de sağlayan güzel bir ürün. Şimdi bunu kullandıktan sonra bazı günler ben arbutin kullanıyorum. Bazı günler arbutini kullanmıyorum. Sabah rutinlerimde C vitamini ve arbutini birlikte kullandığımı söylemiştim size. Yine melacure serisinin arbutin ürünü var ama ben onu denemedim açıkçası. Daha önceden yine başka bir arbutin serum kullandığımda size söylemiştim. Dönüşümlü de kullanıyorum. İkisini aynı anda da kullanıyorum. Bazen sadece C vitamini kullanıp yeterli görüyorum. Bugün kullandığım ürünün içeriği içerik bakımından hem niasinamid hem hyaluronik asit hem glutatyon hem ferulik asit de barındırdığı için ekstra başka bir serum kullanmaya ihtiyaç duymuyorum sabah rutinimde. Şimdilik bununla ilerliyorum. Bundan sonrasında Dermabien serisindeki dermisvital ürünlerini kullanıyorum. Dermisvital serisinde de bir tane Intensive Eye Repair ismindeki göz çevresi kremi var. Çok beğendim yapısını. 2 haftadır kullanıyorum düzenli olarak. Sabah akşam kullanımda göz çevremde gerçekten gözle görülür hissedebildiğim bir açılma gözlemlediğimi söyleyebilirim. İçeriklerinden bahsedeceğim şimdi. Bir de nemlendirici kremi var. Bunu da yine sabah akşam kullanabiliyorsunuz. İçerisinde %1 neodermil ve aynı zamanda Argireline bulunuyor bu ürünlerin. Argireline zaten ciltte botoks etkisi yapan çok güzel bir içerik. Argirelini de düzenli olarak kullandığınız zaman cildinizdeki etkilerinden memnun kalabiliyorsunuz. Özellikle bu tür iğneli yöntemlere karşıysanız cilt bakımında bu tür etkilere verebilecek ürünlere yatırım yapmak her zaman için daha faydalı oluyor tabii ki. Ben içeriklerinden çok memnun kaldım. İçeriklerinden aynı zamanda cildimdeki gözlemlediğim etkilerinden de memnun kaldım. Şimdi hemen bu ürünleri uygulamaya geçelim. Bu arada ambalajlar muhteşem. Şöyle göstereceğim. 2 tane korumalı kapakla açıyorsunuz. Göz kreminin formülasyonu yapısı çok başarılı. Göz çevremde herhangi bir şekilde yağlanma veyahut da böyle milye oluşumu vesaire hiçbir şey yapmadı. Yağ bezesi veyahut da bir iritasyon, gözümde yanma hiçbir şey yapmadı. Bu arada göz kreminin içerisinde kafein de bulunuyor. Kafein zaten göz çevrenizdeki morlukların ve şişkinliklerin azalmasında da destek oluyor. O yüzden sabah uyandığınızda mesela göz çevrenizde böyle bir yorgunluk, bir şişkinlik varsa bu tür ürünlerle de göz çevrenizi açıkçası hafifçe o şişkinliği de azaltmış oluyorsunuz. Özellikle göz çevresinde böyle hafif bir morluktan muzdarip olanlar da yine bu tür ürünleri, kafein içerikli olan ürünleri kullanarak göz çevrelerinde bu morlukların azalmasına destek olabilirler. Bunu uyguladığım zaman inanılmaz bir nem veriyor ama asla yağlı yağlı bir hissiyat da yaratmıyor. Çok beğendim. Üzerine mesela gündüz daha sonrasında ben makyaj yaptığım zaman da kapatıcımı uyguladığımda da çok güzel bir şekilde cildimle bütünleştiğini gördüm. Asla çizgilerde böyle bir birikme oluşturmuyor. O yüzden nem vermesi ve o çizgileri açması, hafifçe açması, tabii tamamen yok etmiyor ama hafifçe açması ve üzerine uyguladığınız concealer'ın da daha güzel durmasını sağladığını söyleyebilirim. Bu şekilde cildimi emdirdim. Şimdi arkasından bunu kullandıktan sonra geçiyorum nemlendirici kremime. Nemlendirici kremin de dediğim gibi içerisinde yine Argireline bulunuyor. Çok güzel, yapısı böyle yumuşacık, sürdüğünüz zaman cildinizde çok çabuk emilen, cildinizde böyle yağlı yağlı bir hissiyat bırakmayan ama nem de veren ve arkasından hiçbir ürüne ihtiyaç bile hissetmediğiniz çok güzel bir krem. Ben çok beğendim. Bundan sonra da sürekli alacağım ürünlerden bir tanesi olacak gerçekten. Cildimdeki etkilerini çok beğendim. Özellikle yine dediğim gibi alın ve kaş arası çizgilerinde gerçekten böyle bir yumuşama yarattığını hissediyorsunuz. 2 haftalık sonuçta bile, yani 2 haftalık düzenli kullanımda bile bunu gözlemleyebilir hale geliyorsunuz. Ancak şöyle söyleyeceğim, düzenli olarak kullanmanız gerekiyor. Yani sabah akşam bu ürünleri kullanarak cildinizdeki o farkı hemen hissediyorsunuz, öyle söyleyeyim. Bu şekilde cildime çok güzel emdirdim ve bakın hiçbir şekilde yağlı bir görünüm, parlama vesaire yapmıyor. Ama şu anda benim hissettiğimi keşke size de hani böyle ekrandan da gösterebilsem. Sadece gösterebiliyorum ama hissettiğim duyguyu size geçiremiyorum. Çok böyle hani yumuşak, rahatlamış, o gerginliği cildinizden almış ve güzel, yani böyle çok yumuş yumuş hissediyorsunuz. Ben bazen hani sabahları nemlendirici krem kullanmadan direkt güneş kremi kullanıyorum. Ancak bunun üzerine güneş kremini de uygulayabiliyorum. Çünkü hani böyle ekstra bir fazla hissetmiyorum bunu kullandıktan sonra güneş kremini. Birazdan güneş kremlerini de kullanacağım çünkü. Yani gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yağlı değil cildim. Hiçbir şekilde parlamıyor ama bu arada çok yumuşak, gerçekten yumuşacık bir hissiyat veriyor. Çok beğendim. Dediğim gibi başarılı bir içeriği var. Ve ben yapısından da memnun kaldım. Bu şekilde dermisvital serisindeki %1 neodermin içeren bu Revitalizing kremini de kullanmış olduk. Şimdi arkasından geçiyorum güneş kremlerine. Güneş kremlerini çok beğendim ve güneş kremlerini sürekli denediğimiz videolar hazırlamıştık daha öncesinde. Bu seride de tam 4 tane güneş kremi deneyimledim. Şöyle göstereceğim sizlere. Bu arada ambalajları da çok güzel. Hem tüp şeklinde hem pompalı sıkabiliyorsunuz ve içerisine de hava girmiyor. Çok güzel, çok başarılı ambalajlar yapmışlar.
Şöyle göstereceğim. Tam 4 tane kremi var elimde. Bunlardan 2 tanesi 50 SPF içeren serideki ürünler. Şöyle gösterirsem eğer 50 SPF içeren Age Defense Cream adındaki bir ürünü var. Titanyum dioksit içeriyor. İçerisinde PEPA Age dedikleri bir içerik var ki bu da işte mavi ışık teknolojisine karşı koruma oluşturuyor. Mavi ışık dediğimiz sürekli elimizdeki teknolojik aletlere, telefonlara, bilgisayara, tabletlere maruz kaldığımızda cildimizde oluşabilecek yaşlanma etkilerine karşı koruma kalkanı sağlayan bir içeriğe sahip. Bunlardan dediğim gibi Age Defense Cream olarak geçen 50 SPF içeren bir ürünü var. Bunun yanında yine aynı seride Age Defense Cream olarak geçen Light Cream, Lightly Tinted Cream olarak da başka bir ürün daha var. Şimdi bu ikisi aynı içeriklere sahip fakat şöyle ki bir tanesi renkli, bir tanesi renksiz ürün. Yani ikisini birden de kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde kullanıyorum çoğunlukla. Ten ürünü kullanmak istemediğimde öncelikle normal kremi kullanıp arkasından birazcık da üzerine renkli nemlendiricisini geçiyorum ki cildimde hani fondöten, BB krem vesaire kullanmama da gerek kalmıyor. Bu şekilde kullandığımda ürünleri daha az kullanıyorum. Yani ikisi birleşeceği için açıkçası hani iki parmak metoduna göre biraz fazla gelebiliyor. Zaten renkli nemlendirici türündeki ürünleri biraz daha az kullanıyoruz. İki parmak metodu kadar biraz fazla yoğun olabiliyor. O yüzden ben bugün cildimin bir yarısına sizlere göstermek için 50 SPF'li olan bu iki ürünü, diğer yarısına da yağlı ciltler için olan 30 SPF içeren diğer iki ürünü kullanacağım. Bunlardan da yine bir tanesi renkli, bir tanesi renksiz olarak bulunuyor. Hem ikisinin yapısını görmüş olun hem de renkli nemlendiricilerin de en son duruşta cildimde nasıl olduğunu görmenizi istedim. Ve renkli nemlendiricilerin tonları da ikisinde eşit olduğu için cildimde herhangi bir fark yaratmıyor. Şimdi öncelikle Dermasolar serisindeki bu Age Defense Cream, titanyum dioksit bulunan, içerisinde Blue Light teknolojisine karşı koruyan 50 SPF'li olan renksiz olan güneş kreminden şöyle elime bir miktar alacağım ve bunu cildime uygulayarak size duruşunu göstereceğim. Cildimin yarısını uygulayacağım için sadece bu tarafa süreceğim. Bu şekilde bunu yüzüme dağıtıyorum. Çok yumuşak bir dokusu var. Cildinizde asla beyazlık bırakmıyor. Çok çabuk emiliyor. Gördüğünüz gibi böyle hafif bir kokusu var. Çok da güzel kokuyor. Yani böyle çiçek kokusu gibi. Şöyle dağıtarak yarısını uygulayacağım için iki tarafı da size eşit olarak göstermek istiyorum. Göz çevreme de uyguladım. Kesinlikle gözlerimi yakmıyor. Asla yağlı yağlı durmuyor. Bu 50 SPF olanın da yapısını ben çok beğendim. Yağlı ciltler için olanın da yapısını beğendim. Yağlı ciltler için olan bunun kadar parlak bir görünüm vermese de yine ikisini de beğendim. Cildimin bu yarısına bir parmak kadarını sürmüş oldum. Bakın bir parmak ürünü sürdüğüm halde son durum şu duruş. Benim en sevdiğim parlak bitişli duruş. Yağlı değil ama böyle ışıltılı, aydınlık, parlak bir görünüm veriyor.
Kesinlikle de böyle beyaz beyaz çizgilerde bir birikme falan da yapmıyor. Gördüğünüz gibi cildimin diğer tarafıyla da böyle çok bu tarafı beyazlatıp farklı da durmadı. Şimdi bu biraz otursun. Ben diğer tarafa hemen 30 SPF'li olan diğer ürünü süreceğim. Bu da yeşil ambalaj olarak, bu ikisi yeşil olarak görünen. Bir tanesi bunlardan Age Defense Cream olarak geçen. Üzerine For Oily Skin diyor. Yağlı ciltler için olan. Yine aynı şekilde mavi ışık teknolojisine karşı koruyan Pepa Age içeriği bunda da var. Bu 30 SPF koruma faktörlü. Yine titanyum dioksit bulunuyor içeriklerinde. Bunu da yüzümün sağ tarafına uyguluyorum. Gördüğünüz gibi biraz daha 30 SPF olanın hani beyazlık vermesi biraz daha fazlaymış gibi yağlı ciltler için olanın. Ama sonrasında bu da yine böyle dağıtarak uyguluyorum ki tamamını yüzümün uygulayamadığım için. Sonrasında bu da cilde çok kolay bir şekilde oturuyor. Ve asla hani böyle beyaz beyaz kalmıyor. Diğer 50 SPF'li olana göre birazcık daha fazla sanki böyle zor oturuyormuş gibi görünse de cilde oturduktan sonraki durumu asla böyle değil. Kesinlikle ikisi de göz yakmadı bende. Bir iritasyona sebep olmadı, sivilce yapmadı. İyice cildime oturmasını sağlıyorum. Şimdi iki tarafa sürmemin nedeni yağlı ciltler için olanla diğer ürünü sizin görmenizi sağlamak içindi. Şöyle tamamen yüzümün yarısına, sağ tarafına yağlı ciltler için olan ürünü sürdüm. Bakın. Diğer tarafta da 50 SPF'li olan normal güneş kremi olan ürünü vardı. Birazcık daha parlak göründüğünü görebiliyorsunuz. Bunda da yine biraz daha açık olduğunu, daha beyaz bir görüntü olduğunu fark edebilirsiniz sanırım. Ekrandan da sanırım anlaşılıyordur. Bu taraf birazcık daha hafif bir daha beyazmış gibi görünüyor. Ancak bu oturduktan sonra asla böyle olmuyor. Şu an ilk sürdükten sonraki hali düşünün. Oturduktan sonra ciltte kesinlikle bunu gözlemlemiyorsunuz. İkisinde de titanyum dioksit ve aynı zamanda yeni nesil filtreler bulunuyor. Ben yeni nesil filtreleri kullanmalarından dolayı içeriklerini çok çok beğendim. Cildimdeki duruşunu çok beğendim. Bunun üzerine makyaj uyguladığımda herhangi bir sıkıntı yaratmamasını, makyajı da kabul etmesini de çok beğendim. Gün içerisinde bana hiç sorun yaratmadı. Cildimden böyle aşırı bir yağ, nem kusturmadı. Bu şekilde şu anda biraz da zaman geçsin diye bekliyorum. İyice cildime oturmuş halini de görmeniz açısından gayet güzel bir şekilde cildimle bütünleştiğini görebiliyorsunuzdur. Bu taraf dediğim gibi yağlı ciltler için olan 30 SPF'li olan üründü. Diğer tarafta ise burada gördüğünüz ise 50 SPF'li olan Age Defense Cream olarak geçen diğer ürünüydü. Her ikisi de mavi teknolojiye karşı koruma sağlıyor. Şimdi geçiyorum renkli olan ürünleri kullanmaya. Renkli olan ürünlerden de yine yüzümün sol tarafına 50 SPF'li olanı uygulayacağım. Sağ tarafına 30 SPF'li olan yağlı ciltler için olan ürünü uygulayacağım.
Bu da yine Lightly Tinted olarak geçen elimdeki ürün. 50 SPF titanyum dioksit Blue Light teknoloji olarak üzerinde belirtilmiş. Aynı zamanda bu arada içeriklerinde de yine cilt bakımı da yapan Q10, C vitamini ve E vitamini gibi içerikler de var. Bu yüzden aslına bakarsanız yine bakım yapan ürünler bunlar. Çok az bir miktar alacağım elime. Çünkü yine yüzümün yarısını uygulayacağım için ve de renkli bir ürün olduğu için yavaş yavaş bunu dağıtarak sizlere göstereceğim. Rengi bu şekilde ten rengi bir ürün olduğunu söyleyebilirim. Renkli nemlendiriciler gibi. Böyle elinizdeyken koyu gibi dursa da teninizle bütünleştiği zaman hiçbir şekilde koyu durmuyor. Kendi teninizin rengine uyum sağlıyor. Klasik bu normal renkli nemlendiricilerde olduğu gibi. Zaten renk alternatifi yok. Bu teninizin tonuna göre bir renk alıyor açıkçası. Bakın direkt hani hiç üzerine fondöten veya bir BB krem veya başka bir ürün kullanmanıza asla gerek yok. Çok güzel ciltle bütünleşip gün boyu da makyaj gibi, bu ten makyajı gibi götürebiliyor. Ben üzerine biraz pudra geçiyorum bu tür ürünlerin sabit kalması ve uzun günlerde özellikle makyajı daha iyi taşıması için. Üzerine çünkü toz ürünler ekleyeceğim için yapışıp böyle dağıtmak zor oluyor. O yüzden sabitleme pudrası geçtiğimde diğer allık vesaire gibi toz ürünleri dağıtmam, bronzer'ı dağıtmam çok daha kolay oluyor. Ben o yüzden sabitleme pudralarını geçiyorum. Bir de karma cildim olduğu için T bölgemde bazen aşırı bir parlama olabiliyor. Açıkçası sabitleme pudraları buna kolaylık sağlıyor. Gördüğünüz gibi yine yüzümün yarısına bu tarafa 50 SPF'li olan Tinted dediği renkli ürünü, Age Defense Cream Tinted olan ürünü uyguladım. Şöyle gösteriyorum size iyice dağıtarak. Tam böyle ortadan <laughs> yapmaya çalışıyorum ki eşit olsun diye. Evet. Gördüğünüz gibi bakın bu tarafta renkli nemlendirici uyguladığım kısmı. Diğer tarafla farkı, ton farkını da görebilirsiniz. Henüz buraya uygulamadım diğer tarafa. Gayet güzel. Ten rengi olarak çok güzel bir renk veriyor. Ve bunun üzerine hiç başka bir ten ürünü kullanmama gerek kalmıyor. Tabii ki kapatıcıya vesaire ihtiyacınız varsa yine göz altına veya kapatılmasını istediğiniz bölgelere ekstradan bunu geçebilirsiniz. Ama teninizde gerçekten çok güzel bir bütün gibi duran harika bir ürün. Şimdi bunun arkasından bu sefer For Oily Skin Tinted olan ürünü kullanacağım. Bu da 30 SPF içeren, titanyum dioksit içeren, Blue Light teknolojiye karşı koruma özelliği olan PPH içeren ürünün şimdi yüzümün sağ tarafına aynı şekilde uygulayacağım. Bunun rengi de aynı şekilde. Yani diğer tonla hiçbir şekilde ton farkı yok diğer ürünle. Tamamen benzer renkteler. O yüzden de çok da fark etmiyor uygularken. Hemen bunu da üzerine iyice cildime yediriyorum. Mesela yağlı ciltler, karma yağlı ciltler bence bu ürünü tercih edebilir. Ciltte parlama vesaire çok fazla yapmıyor. Çok da güzel ciltle bütünleşiyor. Özellikle makyaj altına ben bu tür bir ürün arıyorum diyorsanız eğer bence Bakılabilir ürünlerden bir tanesi. Bu arada Dermabien markasını belki içinizde zaten daha önceden bilenler ve kullananlar vardır. Ben ilk kez markanın ürünlerini denedim ama markayı daha önceden duymuştum ve sosyal medyadan da takip ediyordum. Ürünlerini de çok merak ediyordum ama çok fazla ürün deneyimlemekten dolayı bir türlü sıra gelememişti. Bu vesileyle bu ürünlerle de tanışmış ve deneyimlemiş oldum açıkçası. Markanın da ortaya çıkmasını sağlayan zaten Doktor Aslı Eralp da bir dermatolog olduğu için içerikleri bakımından inanılmaz güzel bir formülasyonda üretmişler ürünleri. Zaten dermatologların da önerdiği bir marka olduğu için özellikle bu tür ürünleri tercih etmek isteyenlere tavsiye edilebilir ürünler olduğunu söyleyebilirim. Ben cildimde herhangi bir şekilde iritasyon yaratmamasını, kullanımım sonucunda da cildimin de bu ürünleri sevmesini çok çok beğendim. Bundan sonrasında da sürekli kullanacağım ürünler olacak. Evet, burada konuşurken ürünlerin hepsini cildime uygulamış oldum. Bakın cildimdeki duruşu böyle. Yine For Oily Skin dediği yağlı ciltler için söylediği ürünün de ciltteki bitişi hafif böyle bir ışıltılı bir nemli bir bitişi de var. Kuru kuru yapmıyor cildinizi. Zaten ben bu tür hani güneş kremlerinin, koruyucuların içerisindeki bu sağlıklı parıldamayı çok seviyorum. Yağlı bir görüntü değil bu. Yani asla yağlı bir görüntü değil ama ciltte böyle bir yansıma da yapıyor. Bunun üzerine dediğim gibi pudra geçerek daha mat bir bitiş de sağlayarak üzerine de makyajınızı tamamlayabilirsiniz. Bu şekilde Dermabien markasına ait olan ürünlerle sizlere bir içerik hazırlamak istedim. Açıkçası ürünleri çok beğendiğim ve cildimdeki performansından da çok memnun kaldığım için sizlere de bu ürünler hakkında bilgi verirken aynı zamanda cildimdeki uygulamamı da göstermek istedim. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir ve ürünler hakkında bir fikir sahibi olabilmişsinizdir. Dediğim gibi ben sürekli olarak, düzenli olarak bu ara bu ürünleri kullanıyorum. Tabii arada yine başka serumlar ve gün aşırı uyguladığım başka rutinlerde de yine diğer içeriklere de yer veriyorum. Ama bu ara düzenli olarak kullandığım bu ürünlerden sizlere de bahsetmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir ve faydalı bulmuşsunuzdur bu videoyu. Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum.